Sayın Başkanım, konuşulacak çok derin, önemli konular var aslında ama ben öncelikle şu anda sıcak gündemde olan başkanlık sistemiyle başlamak istiyorum. Başkanlık sistemi yeniden gündemde. Hükümet başkanlık sistemi konusunda ısrarcı davranıyor. Muhalefet ise parlamenter sistemden vazgeçmemek konusunda kararlı. Siz bu konuya nasıl bakıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Size teşekkür ederek başlıyorum. Daha önce bu konuları birkaç defa daha ben basın önünde izah etme imkanım oldu. Bizim TESAM olarak, yani Türkiye Ekonomik Stratejik Araştırmalar Merkezi olarak bu konuda çok kapsamlı çalışmalarımız var. Hatta tam metin bir anayasa hazırlığı yaparak mevcut hükümete de sunmuştuk. Şimdi dünyadaki, özellikle modern dünyadaki sistemleri araştıran her birisi bir ülkede, bir ülkenin yönetimiyle ilgili uzman arkadaşlarımızdan oluşan bir heyetle uzun süre süren çalışmalar yaptık. Amerika'daki başkanlık sistemini, Fransa'daki yarı başkanlık sistemini ya da Rusya'daki, Türkiye'deki ya da Yunanistan'daki ya da İtalya'daki parlamenter sistemi karşılaştırdığınız zaman evvela şöyle bir hakikatle karşılaşıyorsunuz. Demokrasi tarihine baktığınızda demokrasi tarihinin gelişiminde önce bir padişahlık ve krallık sistemi var. Bu padişahlık krallık sisteminden önce meşrutiyete geçiliyor. Yani padişah ve kralın yetkileri kısılarak, sembolize edilerek, yetki meclise aktarılarak mecliste ağırlık bulunan bir sisteme geçiliyor. Meşrutiyet dediğimiz bu sistem yarı parlamenter sistem diyebiliriz.
Evet.
İş ilk önce bu İngiltere'de başlıyor ve bugün İngiltere hala yarı parlamenter sistem olarak devam ediyor. Bununla beraber Belçika, Hollanda gibi, İspanya gibi ülkeler yine bu meşruti sisteme, yani yarı parlamenter sisteme devam ediyor. Bu sistemlerde padişahlar, krallar sembolik durumdalar. Bu yüzden de parlamentoların yetkileri çok güçlü.
Evet.
Şimdi burada tabii parlamentoların durumunu güçlü yapan şeylerin başında İngiltere'de uygulanan bu daraltılmış bölge sistemi. Aksi takdirde meclis meclis olmaktan çıkıyor. Bunun bir hamle sonrası işte Türkiye'nin şu anda uygulamış olduğu parlamenter sistem. Yani padişahlık ve krallığın tamamen kaldırılıp yerine devlet başkanı ya da cumhurbaşkanı adıyla bir kişinin atanması. Parlamenter sisteme parlamenter sistem denmesinin sebebi devletin üç unsuru olan yasama, yürütme, yargının tamamen parlamento tarafından belirlenmesidir.
Evet.
Yani parlamento başkanının, yani meclis başkanının parlamento tarafından seçilmesi, başbakanın ve bakanlar kurulunun parlamento tarafından seçilmesi, yargının kritik atamalarının parlamento tarafından yapılmasından dolayıdır parlamenter seçim. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı da parlamento seçer.
Evet.
Türkiye böyle bir sistemde idi. Hafif tabii yargıyla alakalı ayağında hafif değişiklikler olmakla beraber genelde bu sistemi kullanıyordu.
Daha sonra modern ülkeler yarı başkanlık ve başkanlık sistemlerine geçtiler. Yani bir kere şunu anlatmak istiyorum ki yarı parlamenter sistem, arkasından parlamenter sistem, arkasından başkanlık sistemi ve yarı başkanlık sistemi aslında demokratik evrimin aşamalarından meydana geliyor.
Evet.
Yani başkanlık ve yarı başkanlık sistemi demokratik dünyanın geldiği en uç noktadaki yönetim sistemleridir. Parlamenter sistem daha eski bir modeldir. Yarı parlamenter sistem yani meşruti sistem ise daha da eski bir sistemdir. Şimdi bu bağlamda baktığınız zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti parlamenter sistemi artık taşımıyor. Parlamenter sistem tabiri caizse işte 15 yaşındayken giydiğiniz takım elbise artık devlet büyüdü, artık olgunlaştı. O takım elbise ona olmuyor, dar geliyor. Şimdi bizim parlamenter sistemde ısrar etmemizin hiçbir anlamı yok. Bunlar tamamen politik kavgalardan ibaret.
Evet.
Şimdi parlamenter sistemde devam ettiğiniz zaman işte bugünkü son Türkiye'nin son 30 yılına, 40 yılına, hatta 50 yılına bir bakın. Yani ya tek başına bir iktidar çıkarabiliyorsunuz ama o iktidarı kontrol edemiyorsunuz. Artık o iktidar parlamentoyu tamamen ele aldığı için, çünkü milletvekilleri atama yoluyla geliyor.
Evet.
Atama yoluyla gelen milletvekili genel başkanın emrinden çıkamıyor. Tek partili iktidar, yani tek parti olarak iktidara gelen bir siyasi parti en az mecliste 276 oy almış oluyor. O milletvekilleri de başbakanın sözünden çıkamayacağına göre başbakan ve bakanlar kurulunun meclise sevk etmiş olduğu bütün yasalara evet diyor.
Yani yasama bypass edilmiş oluyor.
Tabii ki yasama sembolik hale gelmiş oluyor ve bypass edilmiş oluyor. O zaman bunun adı demokrasi olmuyor ki. Bu sefer başlıyoruz diktatörlük naraları atmaya. İşte ülke diktatör. Bakın Menderes döneminde tek parti iktidarı 10 yıl sürmüş. Diktatörlük naraları atıyoruz. Ne bileyim işte Özal zamanında bir 7-8 yıl iktidar, güçlü bir iktidar var. Yine diktatörlük naraları var. Bugün yine bakıyorsunuz 10-12 yıldır iktidarda bir siyasi parti iktidarda ve yine herkes diktatörlük naraları atıyor. Çünkü bu sistem çok büyük bir yetki alanı veriyor ve mevcut iktidar bu yetkiyi kullanıyor.
Evet.
Kullandığı zaman siz niçin bunu kullanıyorsunuz diyemiyorsunuz.
Sistem bu yetkiyi veriyor.
Sistem bu yetkiyi veriyor. Veya kuvvetli iktidarlar dönemindeki yaşanan sıkıntıların arkasından da koalisyonlar dönemleri gelmeye başlıyor. Tek parti iktidarı çıkamıyorsunuz. İki partili, üç partili, dört partili koalisyonlara gidiliyor. Bu sefer de yönetimde istikrar zararı görüyor. Ve bir türlü uzlaşamayan koalisyon partileri, bitmeyen çekişmeler, ikide bir yapılan seçimler, yani 1,5 yılda bir ortalama seçim yapılıyordu bu ülkede 2002 yılına kadar. Dolayısıyla bu parlamenter sistem bizim bünyemize dar geliyor. Bunu mutlaka değiştirmemiz lazım. Buna ısrar etmememiz lazım. Şimdi bizim siyasi partilerimizin gerek iktidar olsun gerek muhalefet olsun hepsinin en büyük sorunu şu. Herkes kendisine uygun elbiseyi dikmeye çalışıyor.
Muhalefet parlamenter sistemde kalalım. Çünkü eğer yarı başkanlık ya da başkanlık sistemine geçilirse daraltılmış bölge ya da dar bölge sistemine geçilecek. O zaman genel başkanlar milletvekillerini tayin etmeyecek, milletvekillerini halk seçip gönderecek. O zaman bugünkü mevcut liderler, açık konuşalım, bu halkın seçilmiş, seçtiği, gönderdiği, doğasında liderlik olan insanları zapt etmesi mümkün değil. Bu genel başkanlar, bu siyasi genel başkanlar koltuklarında oturamazlar.
Milletvekilleri daha güçlü hale gelecek.
Tabii milletvekili güçlü gelecek. Dolayısıyla bir yandan yok biz işte parlamenter sistemden çıkmayalım. Ayrıca baraj var, %10 baraj. Bu sayede örneğin milliyetçi 3-4 parti varsa en yüksek olanı bu oyları topluyor. Halbuki esas seçmen onun seçmeni değil. Sol tandanslı 4-5 parti varsa bir sol parti sadece bütün oyları topluyor bu baraj sayesinde.
Yani temsilde adalet de sağlanmamış oluyor.
Tabii temsilde adalet zaten temsilde adalet hiç yok.
Evet.
Dolayısıyla bizim mutlaka bu parlamenter sistemden kurtulmamız lazım. Siyasi düşünmememiz lazım. Politik düşünmememiz lazım. Meseleyi daha objektif düşünmemiz lazım. Daha olaya akademik yaklaşmamız lazım. Ve Türkiye'nin geleceğini düşünmemiz lazım. Türkiye çok büyük bir devlet ve daha da büyüyebilir. Yani geleceğin önemli 7-8 devletinden belki 4-5 devletinden biri olabilir. 2040'ların, 2050'lerin süper gücü olabilir. Bu potansiyel Türkiye'de var. Bunu biz değişik konferanslarda, değişik toplantılarda rakamlarla açıklıyoruz. Bugün Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'in çıkardığı her ülke için potansiyel gayri safi milli hasılası var. Evet. Türkiye için biçilen potansiyel gayri safi milli hasıla 5,5 trilyon dolar. Türkiye şu anda sadece 850 milyar dolarlık bir gayri safi milli hasıla çekebiliyor. Türkiye'nin ayağından prangalarını söküp atmamız lazım. Ve bu siyasetin topluma hakimiyetini, siyasetin ekonomiye hakimiyetini, bu siyasetin toplumu şekillendirmeye yönelmesini, insanların inançlarına, fikirlerine, işte ticari hayatlarına, her şeye şekil veren yapısını mutlaka değiştirmemiz lazım. Onun için Türkiye mutlaka parlamenter sistemden kurtulmalı. Peki nereye geçmeli? Bize göre yarı başkanlık sistemine geçmeli. Başkanlık sistemi olmaz mı? Tabii ki parlamenter sistem mi yoksa başkanlık sistemi mi diye sorarsanız başkanlık sistemi derim.
Evet.
Ama parlamenter sistem mi, başkanlık sistemi mi, yarı başkanlık sistemi mi diye sorarsanız hiç düşünmeden yarı başkanlık sistemi derim.
Başkanlık sistemindeki temel sorunlar nedir başkanım?
Başkanlık sisteminde iki türlü başkanlık sistemi uygulaması var dünyada. Birisi Amerika Birleşik Devletleri'nin uyguladığı gibi ülkenizi eyaletlere bölersiniz ve yerel ve bölgesel kurumları tamamen yerele indirirsiniz. Eyaletlere indirirsiniz. Eyalet parlamentoları oluşturursunuz. Eyalet polisi oluşturursunuz. Eyalet belediyeleri oluşturursunuz ve buranın eyalet gelirlerini bu eyaletlere bırakırsınız. Dolayısıyla merkezi güç sadece Genel politikaları belirler, makroekonomiyi belirler ve uluslararası ilişkileri belirler. Böyle merkezi bir federal devlet oluşturursanız, Amerika Birleşik Devletleri böyle yapmış, merkezi federal bir devlet oluşturursanız o zaman başkanlık sisteminde hiçbir sorun yok. Çünkü başkan zaten yetkileri yukarı aşağıdaki parlamentolar yukarıdaki sistemi denetliyor. Bir. İki, başkanı yargı denetliyor. Üç, başkanı medya denetliyor. Dört, o başkanı parlamentonun haricinde senato denetliyor. Eyalet meclislerinden gelen temsilcilerin oluşturduğu senato denetliyor. Dolayısıyla çift parlamenter sistem kurmuşlar. Yani çift parlamento sistemi kurmuşlar. Eğer biz Amerika'daki başkanlık sistemine geçmeye kalkarsak o zaman Türkiye'yi eyaletlere bölmemiz gerekir ki Türkiye'de son 30 yıldır devam eden bir PKK sorunu var ve bu soruna bağlı olarak maalesef ülkemizde belli coğrafyaların ayrıştığını görüyoruz. Bugün belli şehirlerimiz var. Hakkari, Şırnak, efendime söyleyeyim Van'ın belli bölgeleri, Diyarbakır'ın belli bölgeleri var ki devlet burada hala o topraklara nüfuz edemiyor. Siz eğer ülkeyi eyaletlere bölerseniz ve eyalet sistemine geçerseniz Türkiye'nin bölünmesi için zemin hazırlamış olursunuz. Bunu ayrıca konuşmak gerekir çünkü Türkiye dünyada iki tane Kürt devleti projesi var. Biri Almanya, Fransa'nın ortak projesi olan ve PKK merkezli bir Kürt projesi. Bir de Amerika ve İsrail'in ortak Orta Doğu'daki Barzani liderliğindeki Kürt projesi. Dolayısıyla burada bir eyalet sistemi açmanız Türkiye'nin geleceğine çok ciddi bir risk oluşturur. Eğer hayır biz Türkiye'yi eyaletlere bölmeyeceğiz, yine üniter sisteme devam edeceğiz, sadece merkezi yapıyı başkanlık sistemine geçireceğiz derseniz o zaman bu başkanlık sistemi Suriye'deki Esad'ın başkanlık sistemi ya da efendime söyleyeyim Küba'daki Fidel Castro'nun başkanlık sistemi. Yani Güney Amerika'daki bütün o görmüş olduğunuz diktatör devletler, Orta Doğu'da görmüş olduğunuz bütün Orta Doğu diktatör devletler ya da Orta Asya'daki soft diktatör devletler tamamen işte bu başkanlık sistemiyle yönetiliyorlar. Dolayısıyla başkanlık sistemi Türkiye'nin bünyesine uyacağını düşünmüyorum. Başkanlık sistemi bugün mevcut problemlerin hemen hemen tamamını çözer. Ama bugün tanışmadığımız ileride bir bu kadar daha yeni problemi, belki bundan çok daha büyük problemleri karşımıza getirir. Halbuki yarı başkanlık sisteminde siz hem eyalet sistemine geçmeden yerel yönetimleri kuvvetlendirerek kalabiliyorsunuz. Hem de Yetkiyi aşağı indiriyorsunuz böylelikle. Hem de yarı başkanlık sisteminde bir başbakan atadığınız için ve bakanlar kurulunu başbakanın kontrolüne verdiğiniz için siyasi tartışmalardan Cumhurbaşkanı ve devlet direkt etkilenmiyor. Şimdi burayı biraz açıklamak istiyorum müsaade ederseniz. Önemli.
Buyurun başkanım.
Türk tarihine bakın. Her zaman padişahlar bir vezir-i azam atamıştır. Tarihimizde Nizamül Mülk gibi, efendime söyleyeyim Pargalı İbrahim gibi, Nevşehirli İbrahim Paşa gibi tarihimizde çok büyük önemli vezir-i azamlar vardır. Türk devletleri her zaman padişahlar bir vezir-i azam atarlar. Niçin? Hükümetin icraatlarından halk memnun olur, memnun olmaz. Meydana gelebilecek bir tatsızlıkta, meydana gelebilecek bir problemde muhalif kanat iktidarı suçlar. O suçlamalardan padişah tarafsız kalır. Ve her zaman devletle hükümet kavramları birbirinden ayrılmıştır. Bu hükümeti yıpratmaz. Bugün iktidar, başbakan bir hata yaptığı zaman muhalefet direkt başbakana yüklenir. Başbakan muhalefete cevap verir. Eğer o başbakanın kontrolündeki bakanlar kurulu ve hükümet bir problem yaşarsa ve sıkıntılı bir durum olursa bir dahaki seçimde halk onu değiştirir. Ama bu kavgalardan, bu tartışmalardan kesinlikle devlet yer almaz. Devlet her zaman devlettir ve devleti Cumhurbaşkanlığı makamı temsil eder. Bu yüzden Cumhurbaşkanları bugüne kadar hep tarafsız olmaya, adil olmaya ve günlük siyasete girmemeye çok özen göstermiştir. Türk devlet geleneği tarihinde hiçbir zaman padişahlar siyasetin içerisine bizzat girmemiş, devleti temsil eder pozisyonda kalmış ve mutlaka iktidarları hükümetlerle temsil ettirmiştir. Şimdi eğer siz başkanlık sistemine geçerseniz o zaman muhalefet direkt olarak Cumhurbaşkanı'nı eleştirmeye başlayacak. Tabii ki 80 milyonluk halk devletle hükümeti birbirinden ayıramayacağına göre o yıpranan kişinin şahsında devleti de yıpratacaktır. Ve hükümetin yanlış icraatları devamlı devlete yazılacaktır. Bu da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıpratıcı bir özellik taşır diye düşünüyorum. Onun için yarı başkanlık sisteminde Cumhurbaşkanı halk seçer. Cumhurbaşkanı bir başbakan adayı gönderir meclise. Meclis o başbakan adayını onaylar. Onaylamazsa bir ikinciyi gönderir. Eğer onaylamazsa üçüncü bir adayı gönderdiğinde meclis onu onaylamak zorundadır. Bu üç adaydan birisini seçer. O seçilen başbakan da bakanlar kurulunu oluşturur. Dolayısıyla iktidarla muhalefet arasındaki kavga bu iki zümre arasında geçer. Devlet bundan etkilenmez. Herhangi bir yolsuzluk ya da herhangi bir olağanüstü hal durumunda Cumhurbaşkanı hükümeti feshedip yeniden bir başbakan atayabilir ve atadığı başbakanı meclise göndererek Meclisten tekrardan güven oyu alıp yeni bir hükümetle yoluna devam edebilir. Dolayısıyla yarı başkanlık sistemi bana göre şu anda dünyada uygulanan en modern sistemdir ve Türkiye'nin bünyesine ve yapısına en uygun sistemdir. Türkiye mutlaka yarı başkanlık sistemini düşünmelidir.
Evet, seçim sistemi açısından da ciddi bir avantajları da var herhalde yarı başkanlık sistemi.
Tabii seçim sistemi açısından baktığınızda bir kere milletvekilini daraltılmış bölge sistemi olarak seçiyorsunuz. Milletvekilini bizzat halk seçiyor. Bugün belediye başkanını seçiyor gibi seçiyorsunuz. Halk seçtiği zaman, halkın seçtiği milletvekili meclise gittiği zaman önüne bir kanun geldiğinde, önüne bir yasa geldiğinde o yasaya evet ya da hayır derken ya ben cuma günü kendi memleketime gideceğim. Mesela Bursa'ya döneceğim. Benim seçim bölgem de örneğin Nilüfer. Ben vardığım zaman Nilüfer bölgesinde yaşayan insanlara ne diyeceğim? Bana sen bu yasaya nasıl evet dersin dediği zaman ne cevap vereceğim diye bunu düşünür. Halbuki şu andaki sistemde bütün milletvekilleri genel başkanların listesinden atamadır. Milletin vekili değil, genel başkanın vekilidir. O yüzden de asla genel başkanın fikrinin ya da söyleminin dışına çıkamaz. Çıkan zaten hemen hain ilan edilir. Parti genel kurullarında karar alınır. Disiplin kuruluna sevk edilir ve partiden ihraç edilir. Yani bu sistemi bizim mutlaka yıkmamız lazım.
Evet.